Gelinin arkasında güneş duruyordu. Aylardan kasındı. Üşüyorduk. Ağacın biri bulvarda ölüyordu. Şehrin camları kaygısız gülüyordu. Her köşe başında öpüşüyorduk. Sisler bulvarına akşam çökmüştü. Omuzlarımıza çoktan çökmüştü. Kesik birer kol gibi yalnızdık. Dağlarda ateşler yanmıyordu. Deniz fenerleri sönmüştü. Birbirimizin gözlerini arıyorduk. Sisler bulvarında seni kaybettim. Sokak lambaları öksürüyordu. Yukarıda bulutlar yürüyordu. Terk edilmiş bir çocuk gibiydim. Dokunsanız ağlayacaktım. Yeni kapıda bir tren vardı. Sisler bulvarında öleceğim. Sol kasından vuracaklar. Bulvar duranda düşeceğim. Gözlüklerim kırılacaklar. Sen rüyasını göreceksin. Çığlık çığlığa uyanacaksın. Sabah kapını çalacaklar. Elinden tutup getirecekler. Beni görünce taş kesileceksin. Ağlamayacaksın, ağlamayacaksın. Sisler bulvarından geçtim. sıklandı. Islak kaldırımlar parlıyordu. Durup dururken gözlerim doluyordu. Bir bardak şarapta kayboluyordum. Gece bekçilerine saati soruyordum. Evime gitmekten korkuyordum. Sisler boğazıma sarılmışlardı. Bir gemi beni Afrika'ya götürecek. İsmi bilmiyorum ne olacak. Kazablanka'da bir gün kalacağım. Sisler bulvarını hatırlayacağım. Kırmızı Melek şarkısından bir satır, Lodos'tan bir satır, Yağmur'dan iki. Senin kirpiklerinden bir satır, Siyah bir satır hatırlayacağım. Seni hatırlatanın çenesini kıracağım limanda vapur uğulduyacak. Sisler bulvarı bir gece haykırmıştı. Ağaçları yatıyordu, yoksuldu. Bütün yaprakları sararmıştı. Bütün bir sonbahar ağlamıştı. Ağlayan sanki İstanbul'du. Öl desen belki ölecektim. İçimde biber gibi bir kahır. Bütün şiirlerimi yakacaktım. Yalnızlık bana dokunuyordu. Eğer sisler bulvarı olmasa, eğer bu şehirde bu bulvar olmasa, sabah ezanında yağmur yağmasa, şüphesiz bir delilik yapardım. Hiç kimse beni anlayamazdı. 15 sene hüküm giyerdim, 4. yılında kaçardım. Belki kaçarken vururlardı. Sisler bulvarından geçmediğim gün, sisler bulvarı öksüz, ben öksüzüm. Yağmurun altında yalnızım, Ağzım, elim, yüzüm ıslanıyor. Tren düdükleri iç içe giriyorlar. Aklımı fikrimi çeliyorlar. Aksaray'da ışıklar yanıyor. Sisler bulvarı ayaklanıyor. Artık kalbimi susturamıyorum.